Sıraları buraya koyarız. Çocuklar o sıralara otururlar, tamam mı?
Güzel.
Ve işte burası. Tahtayı bu duvara asabiliriz.
Evet. Ve bu masaya dizüstü bilgisayarınla birlikte oturabilirsin. Sonra beyaz tahtaya bilgisayarından istediğin görüntüyü yansıtırsın.
Evet. Çok doğru.
Evet.
Evet, böylece öğrenciler teknolojiyle tanışacak.
Hı hı.
Yoksa bu şansa sahip olamazlar. İyi fikir Saavi. Gerçekten çok iyi fikir.
Haklısın Monu. Seni gerçekten tebrik ederim. Burası çok güzel bir yer. Artık eve gidelim mi?
Jalebi yemeden mi?
Ama bu haksızlık. Hiç olmazsa küçük bir kutlama yapalım Saavi, lütfen.
Bugün olmaz. Kutlamayı başka gün yaparız.
Oh, sanırım bugün danışmanla görüşmen geçen sefere göre daha kötü geçti.
Bu konudan bahsetmek istemediğimi bildiğin halde sürekli neden bahsedip beni üzmeye çalışıyorsun?
Saavi, neden o adam için üzülüp gününü berbat ediyorsun? O seni bu kadar önemsiyor ya da ilgileniyor mu? Her şeyin farkındasın. Dünden beri seni gözlemliyorum. Onun için her şeyi yapıyorsun. Kendin için bile yapmayacağın şeyleri. Sevdiği ya da sevmediği her şeyi önemsiyorsun. Peki bu onun umrunda mı?
Biliyordum. Böyle bir şey söyleyeceğini biliyordum. Sana onunla ilgili hiçbir şey anlatmamalıydım. Pekala. Hadi bana onunla ilgili ne bildiğini anlat. Öyleyse neden böyle şeyler söyleyip sürekli bana eziyet ediyorsun? Ben gerçekten bir aptalım. Bay Dalmia için benim iyiliğimi isteyen bir arkadaşımla bile kavga ediyorum.
Saavi, mesele şu ki geçmişi unutup önüne bakacağına daha fazla geriye gidiyorsun. Sen artık benim tanıdığım o kız değilsin. Tamam, tamam, yeter yeter artık Saavi, tamam, tamam. Sana çılgın dediğimde bir gün biri için aşkından çılgına döneceğini biliyordum Saavi. Hey!
Saavi, bu... Oh, Bay Nityam Dalmia. Hey, lütfen, lütfen içeri girin, lütfen.
Üzgünüm. Sanırım yanlış bir zamanda geldim.
Hayır, lütfen hiç de bile. Merhaba, ben Manav Jain. El sıkışmaz mısınız?
Mikroplar her yerde olabilir.
Tamam. Madem öyle, ben Manav Jain.
Bay Dalmia, sizi buraya hangi rüzgar attı? Yoksa siz beni mi takip ediyordunuz?
Sen o kadar önemli biri değilsin Saavi. Aslında buraya Bay Manav'ı görmeye geldim. Pekala Bay Manav Jain. Şirketimiz Dalmia Endüstri size bir teklif göndermişti biliyorsunuz. Karohat projesi için.
Teklifi reddettiğimi de biliyor olmalısınız. Bunu ofisinizden birine söylemiştim. Sanırım Bay Kiran'dı. Ona adresimi vermiştim. Oraya gelebilirdi.
Haklısınız. Bay Kiran'ın yerine bizzat kendim gelmek istedim. Bu arada yarın ofisime gelmenizi rica ediyorum. Sanırım en iyisi resmi bir toplantı yapmak. Belki fikrinizi değiştirebilirim.
Bakın, ben...
Elbette. Belki fikrimi değiştirirsiniz.
Yarın sabah 11'de. Gecikmeyin.
Elbette.
Bir kez daha özür dilerim. Sanırım yanlış bir zamanda gelip ikinizi de rahatsız ettim.
Teklifini hemen kabul edemez miydin? Bu kadar kızmaya ne gerek vardı?
Neden kabul edeyim? Bunun benim hayalim olduğunu biliyorsun. Ben bu sınıfta öğrencilerle olacağım. Bay Dalmia'nın projesinde çalışmayacağım.
Yeter.
Tamam, merak etme. Yarın eski kocanla görüşmeye gideceğim.
Eski mi? O adam hala benim kocam. Boşanmamız henüz kabul edilmedi.
Hey, siz ikiniz ne yapıyordunuz? Ekmekler soğumaya başlamış bile. Hadi bir an önce ye şunu. Manav!
Ananya, eğer bu formülü kullanırsan soruyu çözersin. Cevabı buldum. Ananya!
Evet, geliyorum.
Hey, neden kuru ekmek yiyorsun? Bunların hepsini ne kadar sevdiğini çok iyi biliyorum. Neden yemeğini yemiyorsun Saavi? Nereye daldın böyle? İşte bak, hepsini ye kızım, hadi bak.
Bunu ne zaman getirdin? Hiç fark etmedim.
Seninle ne yapacağım ben bilmiyorum, ha? Şuna bak Manav.
Evin büyük kahramanı. Sen merak etme. Onu ben yerim. O yüzden üzülme. Tamam mı? Oo, harika olmuş. Böylesini yememiştim. Bırak Saavi de otursun. Midesini kuru ekmekle doldursun. Tamam mı Saavi?
Önemli değil. <laughs> Saavi zaten kuru ekmeği daha çok seviyor, biliyor musun Saavi? Hadi Saavi. Saavi. Gulab jamun. Bunu çok seversin, bekle. Ben servis ederim, tamam mı?
Kaba insanları severim. Sert insanları da öyle. İkisini de çok severim.
Hey! Nereye gidiyorsun? Saavi bekle. Gulab jamun var. Saavi buraya gel.
Lütfen bırak onu gitsin. Eskiden asla böyle bir kız değildi. Ne oldu ona böyle? Artık sadece kaba insanları tercih ediyor.
Manav, üstüne çok gitme. Çünkü Nityam konusunda oldukça duygusal. Onun hakkında konuşulmasını sevmiyor. Mesele şu ki onunla ilgili hala boş umutlar besliyor. Al şunu.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.